Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Bir ol haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Bir ol haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Bir ol haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Bir ol haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan alkışla. İçini kuruttuysan Bir ol haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun Alkışla Şimdi tertemiz oldun Alkışla Şimdi tertemiz oldun Memisler gibi koktun Bir ol haydi şimdi uykuya